Tarifimiz için iki adet patlıcanı alaca soyup dörde bölüp küp şekilde doğrayalım. üç adet orta boy patatesi soyup dörde bölüp küp şekilde doğrayalım. Üzerini su ile doldurup acı suyunun gitmesi için kenara alalım. iki adet kapya biber ve üç adet yeşil biberi de irice doğrayalım. bir adet kuru soğanı yemeklik doğrayalım. beş altı diş sarımsağı da doğrayalım. yüz gram kadar orta yağlı kuzu eti ve suyunu